Herkese merhabalar. Eski bir laptopum var. Kırıldı etti. Ben bunu nasıl ikinci ekran olarak böyle kadrajdan iyice uzaklaşıp göstermem gerekirse böyle kenara koyar ikinci monitör yaparım. Bununla ilgili bir video çekmek için bu ekranı ve birazdan göstereceğim aparatları yaklaşık 4 senedir, hatta 2017'den beri 5 senedir dolabın bir köşesinde tutuyorum. <laughs> Ama bu videoyu asla çekemedim. En son patara kütere girdim. Herhangi bir başlık hazırlamadım. Benim videolarda biliyorsunuz ki anlatacağım her şey önceden başlıklarla bellidir. Fakat artık bunlardan kurtulmak ve bu videoyu çekmek istiyorum. O yüzden birazcık doğaçlama olacak. Öncelikle örnek monitörümüz bu şekilde. Laptopun kasasından ayrılmış, elimizde panel olarak duruyor. Bunu vidalarını sökersiniz, tamamen açarsınız ve şu hale getirirsiniz. İşte zaten bizde yapılmışı var. LCD'nin gördüğünüz ekranı buydu. Arkası da bu şekilde olur. Bunun arkasında işte Wi-Fi anteni falan yapışıktır şuradaki bantlı kısma falan. Onları da sökün. Sadece elinizde ekran kalsın. Sadece elinizde ekran kaldıktan sonra bütün fokusun falan bozulacak ama şuradaki kodlarda bu ekranın modeli yazar. Ve belki şaşıracaksınız ama çoğu laptopta aynı ekran olur. Bu ne demek? Yani önünüze 50 tane laptop koyun, 50 farklı ekran paneli olmaz onlarda. Atıyorum 20 tanesi farklıdır. Diğerleri aslında ortak kullanır. Hatta farklı markalar ortak kullanır, öyle diyeyim. Şimdi bu detayı verdim. Bu kodu da aldınız, kenara yazdınız. Sonra ne yapılması gerekiyor? Şuradaki soket girişinin de bir pin sayısına bakın. Çünkü alırken bir de onun pinleriyle alakalı da detaylar olacak. Sonrasında o demin yazdığınız kodu AliExpress'te aratın. Ekrana örnek bir fotoğraf bastım. Google'da da aratabilirsiniz. Hatta Google'da site :aliexpress.com boşluk model olarak da aratabilirsiniz. AliExpress ve birçok e-ticaret sitesinin kendi içi aramaları rezalettir. O yüzden sadece tek bir sitede arama yapmak için o site içi aramayı Google üzerinden de yapabilirsiniz. Fark etmez, bir şekilde ekrana örneğini verdiğim ürünü bulun. Şimdi burada küçük detaylardan bahsetmem gerekiyor ki bu konuyu anlayın. Direkt patarakütere bu ürünü alın geçin benim kanalımda denmez. Öncelikle normalde benim de videolarda dediğim, maillerde de bu soruyu soranlara cevap verdiğim laptoptan ikinci ekran olmaz. Çünkü bu ekranın gördüğünüz üzere herhangi bir yerinde HDMI girişi yok. Girişi yok. Input output kelimelerinin farklarından daha önce başka videolarda bahsetmiştim. Şimdi o detaylara girmiyorum ama en özetle bu ekrana siz görüntü vermek için HDMI gibi bir görüntü girişine ihtiyacınız var. Ve sizin laptopunuzdaki HDMI çıkışı bir çıkıştır. Yani sizin aslında laptopun bu üst çerçevesinde bu ekranıyla hiçbir alakası olmayan alt tarafında anakart var ya, masaüstü bilgisayarın alt tarafıdır bu aslında. Oradaki ekran kartının çıkışıdır o. Görüntüyü dışarı çıkış verir. İçeriye görüntü girişi almaz. O yüzden laptoplardan ikinci ekran olmaz. Laptopun kendi çıkışından televizyona bağlarsınız, monitöre bağlarsınız. Laptopun ekranının yanına ikinci ekran yaparsınız. Laptopun ana ekranına bir görüntü girişi veremezsiniz. Çünkü laptopun ekranına görüntü girişi vermek için bu demin şu bantın altındaki gösterdiğim Bu sokete giriş vermeniz gerekiyor. Bunun HDMI'ye benzer bir hali yok gördüğünüz üzere. Ve de şöyle de bir detay var. Bu doğrudan görüntü girişini sizin o verdiğiniz HDMI'den, RGB'den, VGA'dan verdiğiniz girişleri alamaz. Yani özetle laptopun ekranı bir LCD paneldir. Buna bir görüntü işleyicisi lazımdır. Laptopta bu görüntü işleyicisi ekran kartının, anakartın kendisidir. Ama siz ondan ayırdınız. Artık size yeni bir anakart lazım. Eğer daha önce hiç televizyon söktüyseniz veya kırdıysanız veya televizyon tamircisinin önünden geçtiyseniz o kocaman LCD panelin kenarında küçük bir anakart olduğunu görmüşsünüzdür. İşte sizin ona ihtiyacınız var ki bir HDMI'den veya herhangi bir yoldan görüntü girişi verebilirsiniz. Onun için de AliExpress'ten o demin dediğim ürünlerden alıyorsunuz. Elinize şöyle bir anakart ulaşıyor. Gördüğünüz üzere yeşil bir PCB. Bunlar genelde 3-5 LCD tek seferde desteklerler. Yani bu ürün sadece genelde sizin ekranınıza özel olmaz. Ama bu demin gösterdiğim o bantın altındaki soket, bakın bunda da böyle. Bunlar 40 pinli olur, başka sayıda pinlerde olur. Bu tabii benim yüzüme fokus yaptığımdan. Modelin yanında buna da dikkat etmeniz lazım. Gerekirse şuradaki pinleri fokus yüzüm olduğu sürece alamayacağız herhalde. Neyse, gerekirse buradaki pinleri tek tek sayın, ona göre alın. Peki bu devre ne işe yarar? Bu devre sizin bildiğiniz monitörünüze taktığınız o güç adaptörü var ya, birebir aynısıyla çalışır. Ne kadarlık gerektiği zaten aldığınız ürünün spesifikasyonlarında yazıyor. Şuradan güç girişini verirsiniz. Ve gördüğünüz üzere de buralardan farklı girişleri olur. Yani aslında siz buna, şu panele bir plastik veya tahtadan bir koruma kabı yapsanız, bunlara da çıkış verseniz aslında bir LCD'niz olacak. Bunlar bildiğiniz LCD televizyonunuzdan monitörünüzdeki aynı, üzeri kapalı olsa girişler. Bende mesela DVI var, VGA var, ses var, aux in, aux out var ve HDMI var. Buradan gücü veriyorsunuz. Buradan da herhangi birinden görüntü girişini veriyorsunuz. Peki bunlar arası geçişler nasıl yapılacak? Bu ekranın rengi nasıl ayarlanacak? Kontrast nasıl ayarlanacak? Onun için de bakın bu kablonun ucunda da tuşlar var. Tuşların da altında Enter, Power, Up, Down, Menü tuşları var. Yani bunlar da aslında sizin monitörünüzün veya televizyonunuzun ekranında altında veya yanında olan o bastığınız tuşlar aslında. Bendeki modelde yok ama girişi var. Mesela ayar var. Yani kumanda özelliği olanları da var. Ki bunda da var ama hem alıcısı yok hem kumandası yok bende. Yani farklı farklı özelleştirmelerde bu ürünler satın alınabiliyor. Gördüğünüz üzere ortada bir tane işlemcisi var. Görüntüyü sonuçta proses edecek ki aldığı HDMI görüntüsünü ekrana LED'lere basabilsin. Şimdi bunu çalışır halini göstermek isterdim. Lakin ben bunu aldım ve yandı. En özet tabiriyle bu. Ben bunu 2017 diye hatırlıyorum. Şimdi ekrana zaten AliExpress alışverişini basarım. O zamanlar AliExpress'ten sipariş vermek, ürün getirtmek falan filan da çok kolay. En nihayetinde ben o zamanlarda uygun bir ücrete almıştım. Nasıl elimde ikinci bir ekran var diye. Lakin şu kart bozuk çıktı ve elektriği verdiğim anda ekranla <laughs> beraber alev aldı.
Böyle bir sıkıntı oldu. Benim o zamanlar AliExpress üyeliğim Diamond'tı. O yüzden çok hızlı bir şekilde çözüme kavuştum. Direkt ücreti geri aldım. Adaptör bu arada sorunsuz ve olması gerektiği voltaj amper değerinde. Ama böyle bir şey başıma geldi. O yüzden ben size çıkıp da bunu şu anda gösteremiyorum. Buyurun ikinci ekran olarak çalışıyor diye. Ama dediğim gibi yani laptoptan ikinci ekran yapmanın tek yolu budur. Ve en kısa şekilde de herhalde böyle anlatabilirim. Bu anakarttaki şu demin bahsettiğim pinli kabloyu buradaki bu bantın altına sokuyorsunuz ve bitti, bu kadar. Artık çalışıyor. Sonunda laptoptan ikinci ekran olur mu? Laptopumu ikinci ekran olarak kullanabilir miyim sorularına doğrudan hayır demek yerine yaklaşık bir 8-10 dakikalık bir video ile cevap verdim. Yani sorunun cevabı aslında hala hayır ama aması var. Bu video işinize yararsa veya beğendiyseniz bir beğen butonuna basın ki bana destek olsun, kanala destek olsun. Kanal demişken bu kanala ve de oyundur, global içeriktir, İngilizce içeriktir attığım farklı bir kanalım var. Ona ve buna tam buralarda çıktı. Basıp abone olursanız da yine bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki görüşmek üzere, hoşçakalın.